Herkese merhaba arkadaşlar. Akyeniköy Yeşiltepe'deyiz. Didim Akyeniköy Yeşiltepe'de 700 metrekare arsa içerisinde çok güzel bir villa tanıtmaya geldim. Gerçekten seveceksiniz burayı. 7 milyon 200 bin TL'ye. Piyasanın çok altında. Gerçekten altında. Artık burada yapılan yeni yerleri biliyorsunuz. 12 milyon, 13 milyon civarında fiyatlar istenirken burası 7 milyon 200 bin TL. Eski bir ev ama tadilat gördü. Eskiden kastım da maksimum 8 yıllık ya da 9 yıllık bir ev arkadaşlar. Eski bir İngiliz evi ve arkadaşımıza geçti. O da tadilat yaptı. Baştan aşağı her şeyi yeniledi. Elektrik, su tesisatına kadar her şey yenilendi. Çok güzel bir villa fırsatı da sunuyoruz size. Şimdi güzel bir havuzumuz var. Hem burada jacuzzi, çocuk havuzu olarak da kullanabileceğiniz bir havuz ve geniş güzel de bir havuzumuz mevcut burada. Yeşil alanımız da var. Gayet güzel bir ev. Şimdi evin etrafını gezeceğiz. Sonrasında içine bakacağız. Dediğim gibi arkadaşlar artık fiyatlar o kadar yükseldi ki şu an bu villanın arsası dahi 3-4 milyon aralığında. Maliyeti de eklediğinizde şu an bu villadan daha yüksek bir maliyetle yapmaya çalışırsınız. Yeniden yapmaya kalksanız ama alsanız 7 milyon 200 bin TL pazarlığımız da mevcut. Orada sabit bir barbekü var. Güzel bir bahçe alanımız var. Yeşil alanımız oldukça fazla. Tabii çim de dikilebilir buraya. Yoksa hobi bahçesi olarak da kullanabilirsiniz. O kadar güzel bir esinti var ki. Şu an hava mükemmel burada. Zaten Yeşiltepe'nin anlamı da bu arkadaşlar. Sonuç olarak siz şehir merkezinden dışarıdasınız. Didim merkezi 14 kilometre. En yakın sahile 4 kilometre mesafede ve burası aradığınız yerlerden bir tanesi bence. Sessiz, sakin, hem böyle havadar, oksijeni bol. Eğer bir kronik rahatsızlığınız varsa kesinlikle tavsiye ederim. Burada geniş bir balkonumuz var. Aşağıdaki salondan çıkabileceğimiz. Salon bu tarafa bakıyor. Araç park yerimiz burada. Yan tarafta da yine güzel bir bahçe alanımız var. Balkonları çok geniş evin. Bir de biz Yeşiltepe ile Seyrantepe'nin tam birleştiği noktadayız. Bizden sonra artık çukur, yani biraz daha dere kısmı geliyor. Bu yüzden biz tepedeyiz. Kuş bakışı her yeri görebiliyorsunuz. Yani balık sırtı gibi düşünün. Biz en tepedeyiz şu anda. Çok da güzel bir ev. Güvenlik kameraları da takılı. Evin içine gireceğiz şimdi. Geniş salon mutfaklarımız var. Her tarafa artık ağaç dikmişler ama yeşillendirmeyi yapmamışlar. İstenirse yapılabilir. Müteahhit firmamız bunu yapacaktır. Ya da siz derseniz ki ben hobi bahçesi olarak kullanmak istiyorum, site satayım, toprakla uğraşayım derseniz istediğiniz alanı sizin için ayırabilir. Geri kalan alanı da bahçe alanı olarak düzenleyebilirler. Otomatik panjurlu, geniş balkonlu güzel bir ev dedik. Şimdi evin içine gireceğiz ama şunları göstereyim. Buraların hepsine nohut ekmişler. O kadar da güzel büyümüş ki. Şimdi bizim eskiden köylerde tabii bunların içi boş ama bizdeki gibi değil. Bildiğiniz gibi arkadaşlar biz Çorumluyuz. Sonuçta Çorum'da sadece nohut, soğan, şeker pancarı yetişiyor. Çok nohut yerdik böyle yeşilken. Hiç yediniz mi bilmiyorum ama çok lezzetli oluyor. Tabii tuzlu biraz. Yıkamanız lazım. Yıkadıktan sonra o kadar lezzetli oluyor ki. Tabii çok yediğinizde sıkıntı yaşayabiliyorsunuz ama Böyle yeşil olarak satılan şu an pazarlarda da satılıyor. Didim'de de birkaç tane yerde denk geldim. Denk geldikçe de almaya çalışıyoruz ama zor. Tabii Çorum'un tadı da yok. Gayet güzel bir girişimiz var. Antremiz geniş. Mutfağımız ayrı. Bir de salonumuz var bu katta. Odaların tamamı yukarı katta. Aslında açık planlı salon mutfak da yapılabilirmiş ama mutfağı ayırmışlar. Burada bir de genel kullanım banyo lavabomuz var. Salon kısmından başlayalım. İki kademe salonumuz var. Yani şurayı oturma alanı olarak düzenleyip diğer tarafa da bir yemek masası yerleştirebilirseniz çok daha güzel olacaktır. LED spot aydınlatmalarımız mevcut. Tavan yüksekliği zaten burada çok iyi. Bunu söylememe gerek yok. Çünkü iki katlı bir yer. İki tablo beton geldiği için daha rahat bir tavan yüksekliğini burada elde edebiliyorsunuz Didim'e nazaran. Ve burada daha geniş oturumlara sahip. Yani Didim'de bu genişliği bulmanız için ödeyeceğiniz rakamlar artık 12-13 milyonların üstünde. Buraya bir yemek masası yerleştirilebilir. Karşı tarafa da televizyon dedik, oturma alanı dedik ve bir de balkonumuz var. Arka taraftan gösterdiğimiz. Her tarafta da kelebekler uçuşmaya başladı. Artık bahar da geldi, yaz geldi neredeyse. Siz gelmediniz hala. <laughs> Neredesiniz artık gelin çünkü yaz bitmek üzere. Bu ara insanların gelesi de yok gibi değil mi? Bir yoğunluk yok sanki. Geçen senelere baktığımızda bu aylarda komple Didim'in dolu olması gerekiyor. Ama şu an boş. Seçimler girdi, bayram var derken insanlar büyük ihtimal bayramdan sonra gelmeye başlayacaklar. Lake kapılarımız var. Antresit çerçevenin içerisinde dediğim gibi LED spot aydınlatmalarımız mevcut. Şu alana bir vestiyer yapılabilir. Çok da güzel olacaktır. Geniş bir vestiyer harika olur. Ve bir de mutfağımız var. Mutfak benim Didim'de gördüğüm en geniş, en büyük mutfak. Kalabalık bir aileyseniz bu mutfak tam size göre. Neden? O kadar büyük ki yemek masası yerleştirebiliyorsunuz. İsterseniz bir ada mutfak yaptırabilirsiniz. Her taraf dolap yapılmış ve U şeklinde bir mutfağımız var. Gayet güzel, tezgah arasında seramik kullanmışlar. Üstte ve altta lake dolaplar hem antrasit hem de beyaz renkte. LED spot yine aydınlatmalarımız burada da kullanılmış. Güzel olmuş ama değil mi? Geniş. Yani şuraya bir ada mutfak bence iş görür. Belki küçük bir ada mutfak daha güzel olur. Kare şeklinde küçük bir ada mutfak. Buraya da bir yemek masası rahatlıkla sığdırılabilir. 7 milyon 200 bin TL bence güzel bir fiyat. Öndeki balkonumuz da çok geniş. Tabii bu evlerin yapım aşamasında balkonlar projeye dahil değildi. Yani metrekareye dahil edilmiyordu. Kapalı alan dışında sayıldığı için balkonlar biraz daha geniş tutuluyordu. Bahçemiz çok güzel. Duvarlar yükseltildiği için biraz daha izole. Benim en sevdiğim ev tiplerinden. Neden? Ben havuza girerken sağdan soldan kimse görsün istemem. Sonuç olarak yani örf adetlerimiz bunu gerektiriyor. Tabii İngilizlerin yaşantısı gibi ya da yurt dışındaki insanların, yabancı insanların yaşantısı gibi bir yaşantımız yok arkadaşlar bizim. Ne olursa olsun sonuçta bir Böyle bir izole hayat hepimiz seviyoruz. Olması gereken de o. Kimse kimsenin hayatına müdahale etmemesi gerekiyor. Güzel bir banyo lavabomuz var. Burada duşakabin. Kafanız değmiyor. Rahat rahat kullanıyorsunuz. Şurayı depo olarak kullanabilirsiniz. Gayet güzel. Eksikler var. Bunlar gideriliyor. Musluklar takılacak. En kısa sürede her şey bitmiş olacak. Bugün Sakarya'da bir video izledim. 70 yaşında bir tane amca, dede, artık siz ne derseniz deyin. Ben başka şeyler söyleyemiyorum. Bir tane hanımefendi hiçbir şey de giymemiş. Yani bir üst taraf şuradan omuzlar açık sadece. Göbek kısmı açık. Yolda yürürken altında da pantolon var bu arada. Yolda yürürken adam çeviriyor. Diyor ki bizi tahrik ediyorsunuz. Anadan üryan giyiniyorsunuz. Bu yobazlığın başka bir şeyi değil arkadaşlar. Yobazlığın en had safhası. Tabi eskiden bunları İç Anadolu'da çok görürdük. Şimdi görmüyoruz ama Sakarya gibi bir yerde de üniversitenin olduğu, insanların genelde yaş ortalamasının çok genç olduğu bir şehirde de böyle şeyler görmek tabii ki insanı üzüyor. Yani insanların şu anki düşündüğü işte uzaya nasıl gideriz, biz ekonomiyi nasıl düzeltiriz ya da farklı şeyler düşünüyorken insanlar artık atomu parçalamışken biz hala insanların giyim kuşamına karışıyoruz. Böyle bir ülkede tabii ki bir şekilde izole bir hayat istiyor insanlar çünkü sıkıldık artık. Herkesten sıkıldık. O kadar bir bıkkınlık var ki şu an insanlarda. Yan komşuyla konuşmak istemiyoruz, karşıyla görüşmek istemiyoruz. Böyle bir durumdayız. Tabii sonuç olarak inşallah düzelir ama olan bu. Bu yüzden izole evler biraz daha avantajlı benim gözümde. Şimdi burayı dolap yaptırırsınız derim ama dolap burada olmaz. Çok çirkin durur. Burada bir bitki alanı, değil mi? Harika olmaz mı? İki tane sabit pencere var. Altta da iki tane var ama üsttekiler çok daha iyi gözüküyor. Ya da buraya küçük iki tane çay içmek için böyle berjerler var ya, küçük, bizim ofiste de var bir tane köşe takımı. Oraya yerleştirilip oturulabilir ya da bir bitki alanı oluşturulabilir. Şimdi 4 tane odamızın ilk odasına bakıyoruz. Burası ebeveyn banyolu. Zeminde laminat kullanılmış masif ceviz, süpürgeliklerde antresit renkte, artı bir de balkonumuz var. Bu balkona diğer odadan da çıkabiliyoruz. Biz diğer odadan bakacağız. Gayet güzel. Yatak, dolap rahatlıkla sığacaktır. Burada güzel de bir banyo lavabomuz var. Geniş bir banyo lavabo var. Bu kadar genişini beklemiyordum. Ama gerçekten geniş, güzel. 60'a 120 seramik yapılmış. Zemindeki seramikler çok hoşuma gitti. Gayet güzel. Bakayım. PSA marka kullanılmış. Bak bunlar lake değil. İç kapılar lake değil. Şunlar değiştirilmiş ama banyonunki değiştirilmemiş. Onları da gördükçe söyleyelim. Ne olmuş ne olmamış hepsini söyleyelim. Şimdi bu katta Şunu da söyleyeyim. Seni şöyle alacağım, anlatacağım. Bu katta ne yok? Dikkatinizi çekti mi? Büyük ihtimal çoğunun çekmemiştir. Genel kullanım banyo lavabo yok. Nasıl çözüyoruz biz bu olayı? Arkadaşlar normalde burası genel kullanım banyo lavabo. Bu odaya ait değil. Ama daha önceki yaşayan arkadaşımız böyle bir düzenleme yaparak burayı genel kullanımdan dışarıya çıkarıp ebeveyn banyosu haline getirmiş. Biz ne yapabiliriz onu da hemen gösterelim. Şimdi burası gayet güzel bir banyo lavabo. Şuradan kapıyı açacak, müteahhit firma yapacak bunu, siz değil. Eğer isterseniz. Lavabo biraz buraya çekilecek. Oradan bir kapı açılacak. Burada da duvar örülecek. Bu kadar. Belki lavabo karşıya da alınabilir. Daha güzel olur. Gayet güzel bir banyo lavabomuz var. Ama ben böyle kullanırım diyorsanız da tabi zevkler, renkler tartışılmıyor. Şimdi bana sorsanız ben bunu yapmazdım ama İngiliz yapmış. Ne düşünmüş de yapmış, onu da ona sormak lazım. Güzel bir balkonumuz var. Bakın demek istediğim şu. Biz buradayız şu an. Şöyle bir gösterelim mi? Şu dere içi. Bakın arkadaşlar dere içi arsa bunlar bu arada. Komple arsa. O derede dahi arsalar var. İşte diyorum ya hani Yeşiltepe'de, Seyrantepe'de ucuz, uygun fiyatı ilanlar görüyorsunuz. Sahibinden.com'da ya da diğer emlak firmalarında, ilanlarında. İşte bunların hepsi buralar. Böyle yerler. Çukurda satılan arsalar. Şimdi orayla burayı kıyaslayamazsınız. Arada sadece 50 metre var ama 50 metrede fiyat farklılıklarını bir düşünün. Karşı taraf Seyrantepe, TOKİ konutlarını görüyorsunuz. Çok havada güzel bir yer. Şöyle arkayı da bir göster. Hemen arkamızda da villalar var. Şu şekilde bir gösterelim. Lüks villalar var. Hatta şurada bir arsa satmıştık. Oraya da yakında villa inşaatı başlayacak. Yerler çok güzel. Gerçekten güzel. Ben seviyorum buraları. Biraz da tepe kısımda olması beni daha da mutlu ediyor. Çünkü hem izolesiniz hem de hava dar. Yazın sıcağında dahi nefes alabiliyorsunuz. Bizim buradaki en büyük sıkıntımız yaz sıcağı. Soğuk değil. Bunu her zaman söylüyorum. Şimdi burada da bir odamız var. Güzel bir oda. Yatak böyle geldi. Karşıya giyinme alanı olarak düşünülecek bir alan oluşturulmuş. Sadece yatak koyacaksınız buraya. Belki bir makyaj masası. Şöyle bir dönelim. Burayı da şöyle yapalım. Yani şuradan itibaren dolap başlasın. Buradan itibaren kapı açılışını da hesaplayıp L şeklinde bir dolap yapılsa, bir puf konulsa harika olur. Değil mi? Hem burada bu alanı değerlendirmiş oluruz hem de diğer alana çok müdahale etmemiş oluruz. Gayet güzel bir odamız da burada var. Ve bir de son odamız var. Burası çok geniş bir oda. Benim en sevdiğim odalardan bir tanesi burası. Yatak böyle düşünülmüş ama bence yanlış düşünülmüş. Yatağın geleceği nokta burası. Bunun nedeni de kapıdan girer girmez yatak gözükmez hiçbir zaman. Bu yüzden yatağı oraya koyacağız. Bu alanı dolap olarak değerlendirebilirsiniz ya da ben de böyle istiyorum derseniz karşıya dolap yerleştirebilirsiniz. Güzel geniş bir oda, 17-18 metrekare boyutunda ki Didim'de bu genişlikleri bulamıyorsunuz.
İşte şu kapıyı açtığımdaki bu rüzgarı keşke size gönderebilsem. Şu havanın temizliğini, oksijeni keşke size gönderebilsem. O kadar güzel bir yer ki. Şöyle bir gösterelim etrafı yine. Karşı taraflar Yeşiltepe. Zaten biz tepe kısımda olduğumuz için arkadaşlar her yeri net bir şekilde görüyoruz. Yeşiltepe'nin hemen arka tarafında dün videosunu attığımız yerde Zümrüttepe var. Karşı taraf Bozseki, Zümrüttepe'nin yanı Balova, burası da Seyrantepe. Genel olarak bir anlatmış olalım. Hatta bir gün buraların detaylı videosunu çekeyim. Böyle drone'la bir yükselteyim. Hepsinin yerini işaretleyeyim. İnsanlar da bunu görsün. Tabi tepe dediğimize bakmayın arkadaşlar. Yeşiltepe büyük ihtimal şu tepeden geliyordur. Değil mi? Dağdan geliyordur belki adı. Ama düzlük bir arazi ve burada lüks villaların yapıldığı bir mevki burası. Şehir hayatından bıkanlar için. Şimdi Didim de artık şehirleşti. Her yer beton oldu. İnsanlar sıkılıyor. Ben diyor böyle bir yere gideyim, rahat edeyim. Hem denize yakın olsun, markete, restoranta yakın olsun. Hem de böyle huzurlu oturabileceğiniz bir yer. Gayet de güzel bir arsa payımız var. Havuzumuz var, bahçemiz var. 7 milyon 200 bin TL burası sizin olabilir. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Detaylı bir şey sormak istiyorsanız WhatsApp üzerinden bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ya da yorum kısmına yazın, ben oradan cevap vereceğim. Kendinize çok iyi bakın.